Çevre ve Şehircilik eski Bakanı Erdoğan Bayraktar'ın on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonundaki her şeyin doğru olduğuna dair itirafı gündemi sarstı. Eski A K P Milletvekili Ayhan Sefer Üstün, dört bakanın Yüce Divan yolunun nasıl kapatıldığını anlattı. Eski bakanlar Egemen Bağış, Muammer Güler, Zafer Çağlayan ve Erdoğan Bayraktar'ın Yüce Divan'dan nasıl kurtulduklarının detayları ortaya çıktı. Bakanlara yönelik Yüce Divan oylamalarının yapıldığı dönemde A K P grubunda milletvekilliği yapan Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ayhan Sefer Üstün o süreci basınla paylaştı. iki bin on beş yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan soruşturma komisyonunda bakanların Yüce Divan'a gönderilmesi yönünde eğilim oluştuğunu hatırlatan Üstün, komisyonun karar vereceği gün Komisyon Başkanı Hakkı Köylü'nün Beştepe'ye çağrıldığını açıkladı. Üstün, soruşturma komisyonunun karar toplantısından bir gün önce A K P grup katında grup başkan vekilleriyle birlikte soruşturma komisyonu üyeleri bir toplantı yaptı. Toplantı bittikten sonra bir komisyon üyesi dört bakanın gönderilme kararı alındığını söyledi. Karar toplantısının yapılacağı gün komisyon başkanı Beştepe'ye çağrılıyor diye konuştu. Beştepe Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndaki görüşmenin sonrasını anlatan Üstün, görüşmede kararın değiştiği, dört bakanın gönderilmeyeceği söyleniyor. O gün saat ikide yapılacak karar toplantısı için komisyon başkanı zaman kazanmak için bazı evrakların eksik olduğunu, bu sebeple nihai kararı açıklayamayacaklarını söyleyerek toplantıyı bir hafta sonrasına erteledi dedi. Saraydaki görüşmenin ardından A K P'li üyelerin ağız değiştirdiğini aktaran Üstün, tapeler usulsüz, kanunsuz bir delil olarak kabul edilebilir. Çünkü mahkeme kararıyla alınmamıştır. İzinsiz dinlenmiştir. Dosyada başka da bir delil olmadığına göre hepsinin Yüce Divan'a sevkine gerek yok diye karar çıkarttılar. Bu karar grupta bir şaşkınlık yarattı diye konuştu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda dört eski bakan Yüce Divan'a gönderilmesine ilişkin yapılan oylama öncesi A K P'li vekillere baskı uygulandığını aktaran Üstün, Genel Kurul meclis oylamasına kadar çok uzun zaman geçmişti. A K P Grup Başkan Vekilleri de grup üzerinde çok ciddi bir çalışma yapmıştı. Oylama günü de salonda çok ciddi manada bu badireyi atlatalım, biz bunun hesabını kendi içimizde soracağız diyerek arkadaşlarımıza baskı uygulayarak bakanların Yüce Divan'a gönderilmelerini engellemeye çalıştılar. Buna rağmen üç bakan hakkında AK Parti'den bakanların Yüce Divan'a gönderilmesi için ciddi manada oy çıktı ama yeterli olmadı. Böylece dört bakan hakkındaki dosya Yüce Divan'a sevk edilmemiş oldu şeklinde konuştu. O süreçte Egemen Bağış'ın eşinin de bizim canımızı sıkmasınlar, konuşacağız dediğini anlatan Üstün, ondan sonra ne olduysa Egemen Bağış bir anda Prag'a gitti. Hatta o gün ismi geçenlerden birisi ise bugün bakan hatırlatması yaptı. Yine o dönem Zafer Çağlayan'ın biz Yüce Divan'a gidersek peşimizden Bilal gelir dediği basına yansımıştı.
Dört bakan hakkında yeniden bir soruşturma açılması gerektiğini ifade eden Üstün, Bakan Bayraktar buradan hiç para almadım diyor. Peki onu bu kararlara sevk edenler ne aldılar? Bu ancak bir yargılama sonucu ortaya çıkacak bir olay. Bakana bu kararları aldırmaya sevk edenler belki bir rüşvet suçuna da bulaşmışlardır. Burada kimse kendisinin aklandığını söylemesin ifadelerini kullandı. Bakanların Yüce Divan sürecinde başbakanlık yapan Ahmet Davutoğlu'ndansa kamuoyunun bildiklerinin dışında yeni bir açıklama gelmiyor. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'na yönelik baskıları anlatan Üstün, o dönemde diğer bakanlar da Ahmet Davutoğlu'na baskı yapmak için geldiler. Biz buradayız ama diğer üç bakan nerede? Onlar niye bizim aramızda değiller gibisinden gözdağı vermek istediler dedi. Ayhan Sefer Üstün'ün açıklamaları böyle. Bu açıklamalardan sonra on yedi yirmi beş Aralık sürecinde AK Parti içerisinde neler yaşandığına birinci ağızdan tanık oluyoruz. Ama ilginç bir detay daha var. Bu sürecin tam ortasındaki dönemin başbakanı, günümüzün Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu neden bu kadar sessiz?